Evet, o garsondan bir açıklama geldi. Garson diyor ki, efendim yıllardır plajlarda yapılan bir şeymiş bu işte garsonun kafasından şampanya boşaltma olayı. İşte Demet Akalın'a güzel şeyler söylüyor ki doğrudur. Ve hiçbir şekilde insan aşağılama ya da işte birisi aşağılama, itibarsızlaştırma yoktur gibi bir açıklama yaptı. Demet Akalın'ın da garsonlara hep öncelik tanıdığını ki bunu ben de biliyorum. Evet, şimdi burada şöyle bir olay var. Biz bu arkadaş için boşuna üzülmüşüz ama biz bu arkadaş dışındaki diğer garsonlar için, emekçiler için, çalışanlar için yine aynı duygular içindeyiz. Şimdi bu olaya baktığınızda keşke evet bir anlık harekette yapıldı falan filan denseydi. Bana bir sürü garsondan da mesaj geldi. İşte yıllardır bu sektörün içindeyiz. Böyle bir şeyi biz rastlamadık diyorlar. Ama yapanlar da yok mudur, var mıdır? Şunu da söyleyeyim, plajlarda sahne alan no name isimleri demiyorum ki onlarınki bile haber olur. Böyle ünlü sanatçılar böyle bir şey yapacak ve bu paylaşılmayacak, bu haber olmayacak. Bu da ayrı bir konu. Hani yapılıyor yapılmıyor tartışmasında değilim. Ama biz emekçiler için binlerce milyonlarca insan harekete geçiyor. Bir garsonun ne olursa olsun şaka yönlü bile, şakası bile bunun yapılmayacak bir hareket için tepkimizi gösteriyoruz. Ama o garson, yani o gün kafasından aşağı şampanya demeyeyim, elma suyu, işte bir rivayete göre de o sıvının boşaltılmasını böyle bir şaka yollu bir şey olduğunu söylüyor. Valla tabii o şaka olarak algılayabilir ama netice itibariyle birinin yolladığı şampanyayı veya atıyorum kolayı veya atıyorum bir meyve suyunu beğenmeyip kalkıp onu şaka yollu veya şov amaçlı bile bir garsonun tepesinden boşaltmak, bir çalışanın tepesinden boşaltmanın ben esprisel bir tarafını göremiyorum. Garson mutlaka tabii bu olay bu hale geldikten sonra Demet Akalın cephesi, işte işveren yerinin tepesi, çünkü cephesi, çünkü Demet Akalın da dedi ki işte bana oradan yap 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 diyorlardı dedi. Netice itibariyle o an sahnede gaza gelip yapmış olabilir Demet Akalın sahne şeyi performansı sırasında. O an onu düşünmemiş de olabilir ama hani ben Demet Akalın'dan bir özür dilemesini beklerdim. Yaptık, şuursuz da yaptık bir hareket. Kusura bakmayın ki gerçekten hani hareketin şakası bile kaldırılır değil. Ama maalesef bir garson, bir emekçi çıkıp diyor ki ay bu gayet diyor normal şov ama şey diyor yapılan plajlarda yapılan. Ben hiç görmedim. Benim arkadaşlarım sürekli o lüks yerlerde, o plajlarda onlar mutlaka söylerdi ve mutlaka bir haber olurdu. Düşünsenize atıyorum Hande Yener böyle bir şey yapıyor. Serdar Ortaç böyle bir şey yapıyor.
Demet Akalın plajda böyle bir şey yapıyor. Hani bunu bir kere yapınca nasıl haber oldu? Hani nerede yapılıyor bilmiyorum. Neyse, sonuç itibariyle arkadaşlar burada onu da geçiyorum. Durumu sulha bağlamaya çalışmak da mantıklı. Hani ama burada o hareketi sanki o harekette bir şey yokmuş gibi yorum yapmak veya bunu normalleştirmek doğru değil. Bu hareket yanlış bir hareketti. Şakası da normal. Gerçeği trajik bir şey. Yani şakası da normal değil. Gerçeği zaten aşırı trajik bir olay olurdu. Hani bunu böyle toparlayacağım diye iyice insanları böyle sinir etmek yerine yapılan hareketin yanlışlığı ortada, üzerini kapat, özür dile geç. Bir de garsonun çıkıp güzel kardeşim sen de orada emekçisin, bir sürü emekçi var, ne demek bu bir iti? Hayır efendim, bu basbayağı bunun, anlatabiliyor muyum? Bir tiyatro oyunu olmadığı sürece o tiyatro oyununda veya bir filmde o hani bir sahne sinema sahnesi olmadığı sürece bir sahnede bunun işte beğenmedim garsonun üstüne döküyorum şeyi hiç de şık değil. Bunun hiç ne şaka, ne espri, ne şov tarafı yok bunun. Ama tabii garson halinden memnun veya adama dediler ki yani bu durumu işte senin kurtarman lazım. Adam da kurtarmış olabilir. Hani ben bir önceki videoda da dedim ya, ne yapacak adam yani evine ekmek götürüyorsa. Hani bazıları şöyle yorumlar yapmış işte onurlu bir adam işi bırakır gider falan. Öyle değil, evine ekmek götürmek götürememek bir duygusu var. Bazı insanlar o ezikliği hani bir yere kadar tabii yine kabul etmeli ama Allah kimseyi hani o muhtaç etmesin. Ama bu garson arkadaş herhalde halinden memnun ya da ona söylendi, rica edildi. Tabii bunu yaparsa şey olacak, daha da hani tabii ki güzel bir hareket yapmış olacak. Ama netice itibariyle garson istediği kadar rahatsız olmasın veya bütün garsonlar istediği kadar rahatsız olmasın. Bu işin kendisi içinde yanlış bir şey. Ama ana fikrimiz burada bu ve bu tip konular işte böyle ünlüler dünyasında olunca bir şekilde hani böyle hemen uyduruluyor. Hani kılıfına uyduruluyor. Garson memnun, hani alan memnun, satan memnun, işletmeci memnun, yani sanatçı memnun, garson öyle demiş. Ne oluyor? Üstü kapatılıyor. Daha no name bir isim yapsaydı bunu veya farklı birisi yapsaydı inanın ilk önce o bugün tepki göstermeyen veya normalleştirmeye çalışan ünlü isimler tepki gösterirdi. Bu arada Müjde Ar'ın hesabı değilmiş o. Yapılan yorum bana ait değil dedi. Bir fake hesap açılmış Twitter'da ama kim yapmışsa hani o yorum da Müjde Ar yapmamış ama normalde yaptığı yorum da güzel bir yorumdu. Netice itibariyle hangi meslek grubundan olursa olsun hiçbir reyting, hiçbir şov Hiçbir sahne, hiçbir performans, hiçbir müşterinin istekleri bir çalışanın, bir elemanın üzerine bir şeyleri boca edip onun üzerinden işte daha iyi şampanya gelsin veya aa bu da oldu veya bunun haber olması gibi bir şeye değmez. Ana fikir bu. O yüzden ben o garson arkadaşın açıklamasını kendi açıklamasıysa kendine verdiği değer üzerinden bir daha yorumlasın. Kendi rahatsız olmuyor olabilir ama hiçbir emekçi böyle bir şeye layık değildir. Buna söylemeye mecbur kaldıysa onu da anlıyorum. Ekmek parası, yapacak bir şey yok. Patronlarıyla kötü olacak değil. Ama sanatçı açısından baktığımda yani bu, ben açıkça söyleyeyim, millet buna da tolere gösterirdi. Yani derdi ki hani özür dileriz, o an şuursuzca yapılmış bir şey, ben de gaza geldim falan filan deseydi Demet Akalın bence çok daha iyi olurdu. Yani 10 senedir yapılıyor olmasına da milletçe biz hayret ettik. 10 senede bu kadar sosyal medya var. Özellikle son 5 yıldır atılan her adım, yani böyle bir olayın, bu kadar tepki alan bir olayın 10 senedir hiçbir şekilde dikkat çekmemesi veya yorumlanmaması, gündeme gelmesini de gelmemesini de anlamıyorum. Yani 10 senedir ya yapılmıyor ya da yapılıyor da biz niye duymadık? Yani burada bir ikilem yaşıyorum. Yani 10 yıl 365 gün 6 saat çarpı 10, yani 3700 gün falan filan yapıyor herhalde. Yani 3700 günde bu iş yapılacak ve bu patlamayacak. Bir medyacı olarak, bir basıncı olarak, sosyal medya takipçisi olarak bunun duyulmaması ayrı bir soru işareti. Yapılıyorduysa duyulmadıysa soru işareti, yapılmıyorduysa şimdi yapılmışsa yapılıyormuş gibi söylenmesi ayrı bir şey. Yani neresinden tutarsanız bu. Yani garson arkadaş kendi adına konuşsun, değerli garson arkadaşımız. Diğer emekçilerin ve garsonların adına konuşmayın. Dedim ya, bir tiyatro oyunu, bir sinema filmi, orada da bir mizansen işleniyor. Zaten böyle bir hareketi orada mutlaka görgüsüz bir karaktere yüklüyorlar. Öyle bir durum var. O yüzden bu gerçek hayatta, reel hayatta böyle bir şeyin bence tolere edilebilecek bir tarafı yok. Neyse, sonuç itibariyle o garson arkadaş kendi <laughs> hayatından memnun olabilir. Eğer gerçekten rahatsız olmuyormuşsa ve olmuyorsa, ama diğer garson arkadaşları için böyle bir şey söylemesin. Biz yine ne yapıyoruz? İnsanlık onuru her şeyden önemli. Hiçbir reyting, hiçbir şov, hiçbir sahne performansı, hiçbir şey bir insanın onuru üzerinden o an reyting yapmaya veya güzel bir program yapmaya değmez diyoruz efendim.